Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Diğdem. Bugün ela gözler için makyaj yapacağız. Ela gözleri hangi renkler güzel gösterir? Bunlardan bahsedeceğiz. Fakat şöyle söyleyeyim, benim gözlerim normalde yeşil. En koyu kahverengi lensleri taktım ve anca böyle bir elaya döndü, döndüğünü düşünüyorum ben açıkçası. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama hangi renkler ela gözü ortaya çıkarır? Öncelikle bundan bahsedelim. Kesinlikle ve kesinlikle ela gözlüyseniz moru sevin. Morun her tonunu sevin. Açığını, koyusunu, her tonunu sevin. Çünkü mor gerçekten ela gözdeki hem sarıyı hem yeşili ön plana çıkarıyor. Ve böyle pembeler de aynı şekilde. Artı altın rengi bronzlar ama sarıya kaçan bronzlar ya da işte e, yani şu gözümdeki renkten bahsediyorum. Gerçekten ela gözlere çok yakışıyor diye düşünüyorum. Hazırsanız bu makyajı nasıl yaptım izleyelim. Ee, arkadaşlar ben neyi yanlış yapıyorum? Hala gözüm akıyor. Akmaması lazım değil mi? Bu kadar zor olmamalı bence lens takmak ya da alışık olmadığım için mi? Bu hayatımda dördüncü falan takışım oldu ve hala on dakikadır gözüm akıyor. Durunca makyaja başlayacağım. E, gözümün akması biraz geçti. Geçiş rengi olarak böyle mav, yani çok açık renkte bir mor tercih ettim. Bu renk gerçekten ela gözlerdeki o yeşili de sarıyı da ortaya çıkarıyor. Chocolate, yani Too Faced'in bu Chocolate Bonbons isimli paleti ela gözler için yapılmış. Gerçekten tonları çok uygun ela gözlere. O yüzden de ben de bunu kullanmayı tercih ettim, bu paleti. İlk önce geçiş rengimi her iki gözüme de sürüyorum. Ya da şu lens takanlara gerçekten saygım arttı. Ne kadar zor bir şey o ya. Bir türlü takamadım. Hani gözüme taktıktan sonra böyle bir akmaya başladı. Asla hiçbir kalem, hiçbir rimel gözüme girdiğinde bu kadar canımı acıtmamıştı. Hatta limon bile yani, o kadar diyeyim. Ama hiç fena olmadı. Bu normalde koyu renk bir lens. Hatta koyu kahverengi Labella'nın bir lensi. Tam olarak ismini öğrenip aşağıya bırakırım. Bence çok da güzel bir lens. Ki yani kahverengi mi değil mi bilmiyorum. Lensler konusunda o kadar az bilgim var ki. O yüzden çok e, bir şey demek istemiyorum ama ben beğendim yani, en azından yeşil gözüme böyle ela e, havası kattığını düşünüyorum. Normalde ama paketinde kahverengi olarak duruyordu. Ela gözleri çok güzel gösterecek bir diğer renkte bu altın rengi Molasses Chip isimli bu renk palette gerçekten çok güzel duracağına inanıyorum. Patlamasını istiyorsanız bu rengin o zaman altına böyle çok açık bir renk concealer sürüp üzerine sürün ama ben daha böyle dumanlı dursun, daha yumuşak dursun diye direkt sürüyorum parmağımla.
Siyah kalem zamanı. Herhangi bir siyah kaleminizi sevdiğiniz alın ve kirpik diplerine sürmeye başlayın. Bunu da hafif tutacağım. Biraz böyle hafif gideceğiz ama renkler ön plana çıksın istiyorum. O yüzden bunu ince bir çizgi olarak kirpiklerimin diplerine süreceğim. Ben benim kullandığım bu kalem Pace'in bir kalemi. Gayet güzel bir kalem. Çok beğenerek kullanıyorum. Şimdi bu mor rengi bu yapmış olduğum siyah liner'ın üzerinden geçeceğim. Buna böyle bir değişik bir hava katma amacıyla bunu yapıyorum bu işlemi. Ve ayrıca da rengi ela gözlere çok yakıştığı için ama bayağı ve bayağı bir dökü, dökülüyor bu far. O yüzden e, iyi ki ilk gözden başladık makyaja. <laughs> Bu sabitleme spreyiyle fırçamı biraz ıslattım. Bu da fara daha metalik bir görüntü kattı ve bu şekilde e, oradaki sarıyı daha belli ettim. Daha böyle simli bir görünüş oldu. Evet, bu aşamada ise böyle gözün içine siyah ya da bu şekilde bir moru tercih edebilirsiniz. Maybelline'in bu Berry isimdeki kalemi gerçekten müthiş. Artı akma da yapmıyor. Eyeliner olarak da böyle gözün üstüne de kullanabilirsiniz. Biz burada başka renk yaptık ama gözün içine harika bir şekilde sürebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde o pigmenti esirgemiyor sizden. Çok güzel bir şekilde o pigmenti veriyor. Şimdi ise o ilk geçiş rengi dediğimiz, ilk sürdüğümüz gözümüze o rengi alıp bu işlemi dağıtıyorum. Çünkü biraz taşırarak sürdüm, eğer farkındaysanız biraz taşırarak sürdüğüm için kalemi dağıtmak şart oldu. Bir de bütünlüğü sağlamak açısından zaten bu adım önemli. Paleti birçok insanın aşık olmasının nedeni şu Satin Sheets isimli renk. Gerçekten o kadar çok yorum okudum ki bu renkle ilgili. Müthiş bir renk. Böyle içinde pembe ışıltılar da var ama sarılar da var. Harika duruyor bence. Bunu göz pınarlarıma ve kaşımın altına sürdüm. Aynı şekilde buraya da süreceğim. Aslında sürmemem lazım bence. Çünkü çok ışıltılı bir makyaj oldu ama ben dayanamıyorum. Siz mat tutabilirsiniz. Ama ben böyle ışıltıları çok seven biri olduğum için highlighter noktalarına da gözümün sürmüş oldum. Highlighter yapmış oldum. L'Oreal'in Volume Million Lashes isimli bu rimelini gözlerime süreceğim, kirpiklerime ve tamamlamış olacağım. Şu anda kirpik taksam mı takmamasam mı o düşünce içerisindeyim. Bilmiyorum ne yaparım. Ee, ben kirpik takmamaya karar verdim. Hani hem farla da sadece yani kirpik olmak zorunda değil. Farla da çok güzel bir sonuç alabilirsiniz. Mesajını vermek için kirpik takmamaya karar verdim. Şöyle son halini göstereceğim.
Asla yakışmayacak bu model. Bunu niye yapıyorum bilmiyorum. Saçım çok kötüydü. Aslında yani yüzümün geri kalan kısmını sadece gözle bitiririm diye düşündüm. Ama sonra dedim ki madem elimiz değmiş, kameranın karşısına geçmişim, o zaman tüm yüzde yapmamda bir sakınca yok. Ama tabii ki de saçımın bu kadar kötü olacağını düşünemedim. Um... What am I gonna do to love, make me, make you love me? Evet, şimdi yüzümün geri kalan kısmını yapacağız. Öncelikle ben bazı, fondöteni, concealer'ı ve pudra işlemini yapmış bulundum. Böyle tamamen e, bir baz oluşturmuş oldum allık ve bronzer için. Çünkü zaten bu ara hep aynı şeyleri kullandığım için onu geçiyorum. Şimdi sırada ise bronzer. Bronzer da bu ara gerçi şuna elim çok gidiyor. Benefit'in bu Hoola bronzerını elmacık kemiklerimin altına belirginleştirmek için sürüyorum. Aynı şekilde bunu çenemin altına da süreceğim. Ve alnıma. Benim alnım çok küçük olduğu için çok da gerek olacağını düşünmüyorum ama yine de şimdi böyle bayağı topladığımız için, normalde saçımı böyle bu şekilde toplamam. Bayağı topladığımız için e, yine şöyle bir kontür gerektiriyor gibi geldi. Bugün değişik bir olay, burun kontürü yapacağım. Çünkü bu ara en farklı yaptığım şeylerden biri de bu açıkçası. Bu arada ela gözlerim oradan belli oluyor ama kahverengi gözler için de makyaj yapmak istiyorum ama lens bulamıyorum. Bu ara burun kontürüne takmış durumdayım. Nedenini ben de bilmiyorum. Böyle burun inceliyor. Ya eskiden kontürü aşırı derecede böyle daha değişik yapıyordum. Buna ayrıntı bir video çekebilirim eğer istiyorsanız bana belirtebilirsiniz, belirtebilirsiniz yorumlarda. Şimdi sırada allık. Allık olarak ise Hourglass, ya bilmiyorum kaç tane marka saydım. Hep olması lazım ama Türkiye'de değil diye. Dedim ya hani korona geldi, o kadar marka gelecekti. Onu yerine geldi. Bana sorsalar işte ilk üçe girecek markalardan bir tanesi. Gerçekten Hourglass'ın bütün malzemelerine bayılıyorum ama özellikle allık, highlighter ve pudra. Şu üçü benim için bu markayı oluşturan şeylerden üçü. Aslında gelecekti ama sonra Gerisini biliyorsunuz. O yüzden e, yine de kullanmak istiyorum. Şu paletin güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım! Şu renklere bir bakın. Şöyle bir özelliği var. Mesela içinde hani böyle görüyorsunuz, aa, sim gibi duruyor. Ama yüzünüzde öyle güzel kayboluyor ki, o kadar doğal duruyor ki özellikle gelin makyajlarında gerçekten vazgeçilmez renkler. Hatta birçok ünlü, yani dünyaca ünlü make-up artist Sherry. Hani gerçekten içinde sim var ama çok doğal, çok yumuşak, tende kaybolan, ah, gerçekten harika bir formülü var bütün highlighterlarının ve bütün aldıklarının. Ben de o yüzden bugün bunu kullanacağım ama maalesef Türkiye'de yok. Umarım gelir diyorum ve şu beş numaralı şu allığı alacağım öncelikle. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Yani şöyle durduğuna hiç bakmayın şu pembenin. Şimdi asıl şimdi olaya olayı gösteriyorum olayı. Dur, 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 dur. Unutmayın, yüzde ilk uçan şey allık. O yüzden hani çok gelmesin şimdi size. Birazdan rujumu falan sürerken çok çok azalacak bu, emin olabilirsiniz. Saçımı öyle gerçekten kullanamayan insanlardan bir tanesiyim. Saçını toplayamayan insan varsa o da benim. Hemen başım ağrıyor. Size de var mı olay bilmiyorum. Şimdi sıra highlighter'da. Şimdi ise bu paleti alıyorum yine aynı şekilde. Bu sefer de şu görmüş olduğunuz yavru ağzı, yani böyle yağ gibi bir highlighter. Ya bu ışıklarda bilmiyorum görecek mi ama gerçek gözle görseydiniz o kadar çok beğenirdiniz ki anlatamam. Bilmiyorum görünüyor mu görünmüyor mu emin olamıyorum ama gerçek hani çıplak gözle görünce aşık olması bir highlighter gerçekten. Bu palette üç numara olan rengi alıyorum. Şöyle. Dudağımın üzerine de süreceğim bunu. Aynı şekilde çeneme ve elimle şu burnuma da bir highlighter. Yani çok hafif bir, çok yumuşak bir ton olduğu için gerçekten hani nasıl söyleyeyim, özellikle stüdyo ışıklarının altında değil de hani stüdyo ışıklarının altında böyle simli şeyler kaldırıyor, aşırı parlak şeyler kaldırıyor ama gün ışığına çıkınca böyle o kadar da güzel durmuyor. Bu tam tersi. Bu gün ışığında öyle güzel, öyle güzel duruyor ki hani hiçbir simin, hiçbir e, o parlaklığın alamayacağı çok doğal bir parlaklık sağlıyor. O yüzden bu palete aşığım. Yani bu markanın bu highlighterlarına o yüzden çok seviyorum. Markayı da böyle gelin makyajlarında dünyaca ünlü make-up artistleri çok e, eli gidiyor, çok kullanıyor. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdi sırada ise ruj zamanı. M A C'in bu Bold Bear isimli kalemini alacağım ve bunu şöyle çerçeve yapacağım dudaklarıma. Bugün dudaklarım aşırı derecede sulu. Bunu fark ettim. Anastasia'nın şu rengi alacağım. Bir numaralı renkle beyazı karıştırıp içini dolduracağım. Evet, ben bu lensin hakkını verdiğimi düşünüyorum. O kadar ağlamama, o kadar gözyaşı akıtmama değdi diye düşünüyorum. Çünkü bu tonlar gerçekten ela gözleri çok güzel gösteriyor. Hem yeşilini hem sarısını ortaya çıkarıyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu makyajı beğendiniz mi? Ve eğer beğendiyseniz de lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Böyle makyajlar, böyle videolar her zaman gelecek. Unutmayın, haftanın üç günü beraberiz. Eğer videoları kaçırmak istemiyorsan lütfen abone ol. Bir dahaki videoma kadar da kendine çok iyi bak. Hoşça kal.